Evet, merakla beklediğimiz oynanış geldi çattı. Chrono Odyssey hakkında 17 dakikalık bir oynanış videosu paylaşıldı dostlar. Gelin bu bölümde sizlerle bunu inceleyelim, bakalım neler bekliyor bizi. Evet, hoş geldiniz öncelikle videoya. Biliyorsunuz bu oyunu yakından takip ediyorum ve sizlerin de bu içerik hakkında benimle beraber olmanızı gönülden istiyorum. Bugün Chrono Odyssey 17 dakikalık bir oynanış videosu paylaşmış ve bunu sizlerle uzun uzadıya anlatacağız, inceleyeceğiz, konuşacağız. Sizlerle tatmak istedim bu heyecanı. Sizden tek ricam yorumlarınızı eksik etmeyin çünkü bol bol size soru soracağım. Sizlerin de muhakkak soruları olacaktır. Aynı şekilde bu videoyu dolu dolu geçirmeye çalışalım. Gelin şimdi açalım hızlıca. Çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü öncesinde. Hemen gösterelim bakalım neler bekliyormuş bizi. Sesi birazcık açık bırakacağım. Altyazıyı birazcık açık bırakacağım ki bazı dostlarımız böyle altyazıyı okumak isteyebilir veya işte kanka ne dediğini anlamadık falan diyebilir. Simultane çeviri yapacaktım fakat gerek yok. Altyazıyı dileyenler durdurup okuyabilir. Dileyenler benden yorum dinleyebilir. Hadi bakalım neler bekliyormuş bizi, hep beraber görelim. Şu adama artık alıştık zaten.
Chrono Odyssey is an open-world MMO that transcends the bounds of space and time.
Akrabamız oldu.
As you step into this vast, dynamic
Map bu arada gerçekten çok büyük. Girişte hemen söyleyeyim. Şurada bir kale var. Fortress var. Yani bir azıcık baktım böyle bayağı bir geniş. Umarım haritanın tamamını dolu dolu kullanırız.
realm, many battles and adventures await at every turn.
Hani gerçekten uçsuz bucaksız olmasını istiyorum. Bak burada da mesela çok fazla etkinlik olacak gibi görünüyor.
The fate of this world is yours to make.
Bosslar var muhtemelen. Cast'ler var. Ya çok güzel ya. Gerçekten şu başlar başlamaz dil atmaya başladık oyun anasını satayım.
Terra is home to a wide array of dungeons, each offering its own unique challenges.
Ağzımızın suyu aktı. Bu arada max level 40 gördüğünüz gibi. 4 kişi girebiliyorsunuz anladığım kadarıyla. 3 veya 4 kişi girebiliyorsunuz max. Yani parti görevleri var. PV tarafını yukarıda görüyorsunuz sol üstte. Skill'leri görüyorsunuz. Pasifler falan her şey var. Potion kullanımları var. Yani baya baya hissettirecek gibi görünüyor.
Rally your allies through the party system and embark on grand expeditions that test your teamwork and tactics. To prevail,
Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Burada baya bir şey var. Potlar var, yemekler var. Hani bu tarafta işte skill'leri görüyorsun. Bu tarafta muhtemelen dodge ve crouch skill'leri var. Alt tarafta yine staminamız var. Deflect olduğumuzda mesela staminamız tükendiğinde yıkılma falan özelliklerimiz olacak muhtemelen. Daha doğrusu debufflarımız olacak. Bu tarafta yine skill'ler var. 8 skill kullanabiliyoruz. Pasiflerle falan bayağı zengin o zaman ya skill var. Güzel. Hani 3 skill ile oynayacağımız veya işte ne bileyim 8 skill ile oynayacağımız tek düze bir oynanış olmayacak. Bayağı bayağı içerik var.
you must coordinate with your allies and unravel the intricate mechanics required.
Güzel. Ha zaten Souls-like tarzı olacak demişlerdi bazı şeylerin.
Dungeons in Seterra offer more than just combat.
Koordineli oynamanız gerekiyor diyor.
You'll also encounter puzzle-driven mechanics that must be solved beyond your strength.
Savaştan fazlasını sunar diyor. Burada şey demişlerdi galiba. Puzzle'lar falan olacak işte, bulmacalar olacak. Onlarla alakalı baya baya oyun içeriği hissedeceksiniz.
Your success depends on party synergy and quick wit.
Güzel, okey. Burada çok ufak bir check etmem lazım. Ses alıyor mu? Tamam, sıkıntı yok.
Dungeon features distinct themes and environments, monsters, formidable bosses.
Kulaklık Bluetooth olduğu için bazen unutuyorum kapatmayı, açmayı.
As you claim rewards and progress, even greater formidable bosses.
Şeyler çok iyi bu arada. Tam bak o kadar güzel ki şu işte damage'ları falan, kritiği falan göstermesi bir MMORPG'nin bence vazgeçilmezi. Birazcık küçültülebilir sayılar. Belki ayarlanabiliyordur HUD ayarlarından ama olsun.
As you claim rewards and progress,
Güzel. Bu düşünülmüş. Okçu benim bu arada favorim olacak ya da Saber kullanacağım. İkisinden birisi. Üf, ya çıksan da oynasak be kardeşim. Kadıköy Boğası mı bağırdı lan orada bir? Stamina falan evet. Bayağı içimize yarayacak gibi. Okçunun kostümleri falan çok güzel bu arada ya. Beğendim. Boss, vuruş hissiyatı fazlasıyla iyi bence. Create Deathless Colt.
world quests unfold across Setera, each with its own story, showcasing occurrences and forbidden rituals.
Dünya görevleri dediğin oluyor. Ha, her biri kendi... Tamam, anladım, anladım, anladım. Anlık görevler çıkıyor.
Known as the Sacrament of Destruction, sows fear across entire settlements as villagers are abducted and offered as sacrifice.
Küfür dolu bir diyor.
In the face of despair,
Tamam, bu New World'de bilenler vardır. Bu Dimension'lar çıkıyordu kırmızı. Oradan yaratıklar falan hücum ediyordu.
you must rise and hope.
Anlık ya. Aynı onun gibi. Bu da o tarz görevlerden birisi olacak muhtemelen.
Some quests offer a deeply personal journey, while others require across powerful foes.
Fena değil. Oyunu canlı tutuyor bu tarz şeyler. Hatta bunun farmını bile yapabilirsin mesela ilerleyen zamanda da. Double crossbow mu?
With clear objectives and narrative-driven encounters, each quest immerses you in a rich world beyond the battlefield.
Güzel güzel. Aa, burada şu simge ne acaba? Okçuyla alakalı şarj skill'leri var. Bir de üstüne şarjörlü skill'ler var baya baya. Skill load var. Çok değişik ya. Gerçekten çok heyecanlı olacak gibi görünüyor. Her bir klası keşfetmek bile mükemmel olacak bence. İşte anlamadım burada işte trade kısmı nasıl olacak?
Time portals are anomalies formed by distortions in the flow of time.
Tamam, bundan çok çok bahsettiler zaten Time Portal'dan.
Here, you'll encounter portals
Zamanda yolculuk yapacağız. Chrono Odyssey'nin Chrono Odyssey olmasını sağlayan olay bu zaten, farklılık olarak content.
reimagined in entirely different timelines, whether from the past or the future. Though the surroundings may look familiar, the world around you shifts dramatically.
Evet, bölge benzer görünse de diyor hani içerik olarak çok şey farklı olacak diyor.
Conquer any threats that may arise. Within these portals lie valuable items to further your progression.
Bu skill çok güzel bu arada, root atıyor galiba. Ya hangi klası oynayacağım bilemiyorsun ki kanka.
Tap as you head
Gerçekten çok, bütün klaslar çok iyi. Gerçek mi orada bütün klaslar çok iyi?
into the unknown.
Baya baya hissiyat var bu arada ya. Yani baya baya vuruş hissiyatı falan var. Kuru kuruya yastık savaşı yapmıyorsun yani. Baksana şuna. Kritik damage vurduğundaki screen shake'i güzel. Doğası güzel hissedebiliyorsun. Boss'un vuruş hissiyatı çok iyi. Hani gerçek manada ya bak Elden Ring'i bile andırıyor diyebiliriz ya. Ciddi manada şu an Nightreign çıktı biliyorsunuz. Ekipli şekilde böyle görevleri yapıyorsun. Kendini geliştiriyorsun.
Guardians are mighty entities that have long coexisted with Setera, dwelling Throughout the land.
Hikayeleri ilerliyorsun falan. Bu baya baya benzettim ben ona. Ha, alan bossları çıkıyor.
Not all are foes, and some will act as protectors, while others pose a threat to mankind.
Her bölgede. Hepsi düşman değil diyor. Bazıları dost mu oluyor? Ha, kimisi koruculuk yapacak. Ha, anladım, tamam.
Proud sentinel of Setera, it is your duty to stand against the encroaching darkness.
Şey gibi düşün. Hani mesela bazı oyunlarda var, çıkıyor. Onun bir yerden bir yere yürümesini sağlıyorsun güvenli bir şekilde.
Boss combat features large-scale battles that require careful investments.
Moblar falan saldırıyor. Onlardan koruyorsun. Bir yerden bir Onlarla alakalı bir şeyler olabilir muhtemelen. Ama bossları kesmek daha iyi olacaktır ya.
To defeat these powerful foes, you must exploit their weak points, break their parts, and even mount the boss itself to shift the tide of battle.
Bir şey dikkatinizi çekti mi? Bir tane DPS, bir tane iki DPS, bir tank, bir de şey koymuşlar.
Engage in epic, immersive encounters where your every move and decision shapes the outcome of battle.
Genelde parti barlarında öyleleri var. Hani hepsi çoban gibi atakır değil. Burada şeye dem vuruyor yani, baya baya herkesin belli başlı rolleri benimsemesi gerektiğini söylüyor. Burada kafasına göre herkes DPS, herkes. Ya bu New World'deki klasik olay gibi işte bir DPS, bir healer, iki tane iki DPS, bir healer, bir tane tank gibi. Hepsinde klasik. Yani çoban gibi oynayamayacaksınız diyor.
As Setera teeters on the brink of ruin, the Void Nexus is a core threat.
Güzel. Map'te de böyle gösteriyorsa süper. Void Nexus Purification. Alan temizliği bu da.
These dangerous hives trigger deadly void, bringing destruction upon the land. If left unchecked, their corruption will lead to Setera's inevitable downfall.
Çok iyi ya.
Track down the Nexuses before it's too late.
Oğlum çok iyi değil mi lan? Şu of. Konuşamadım, bosslara bak.
Monsters continue to spawn from the Void Nexus with each phase clear.
Tamam, temizlendiğinde ne oluyor?
No matter how ferocious the onslaught, you must stay focused
Her temizlendiğinde diyor boşluk merkezine canavar çıkmaya devam edecek. Saldırı ne kadar şiddetli olursa olsun galip gelmek için odaklandırmayı sürdürmeniz lazım.
Only by eliminating all monsters and destroying the Nexus core will the land be freed and return to its former state, restoring balance to Setera.
Tüm canavarları ortadan kaldırarak ve Nexus Core'u yok ederek topraklar özgürleşecek ve eski haline gelecek. Tamam, ne veriyor sonrasında? He.
Each region is protected by an ancient guardian that has existed since the land's creation.
Ben boss sanıyordum onu, baya baya bölge şeymiş. Oğlum içerik olarak ne kadar çok içerik var lan.
They serve as the guardian, upholding the balance and memories of their domain.
Keşke zaman ayraçlarına bölselermiş videoyu. Baya baya içerik var. Burada niye 5 kişi? Bak burada Region Boss diyor.
Your party strategy, and courage will be pushed to the limit in this epic large-scale raid.
He, her şeyde parti limiti mi var? Biraz daha büyük ölçekli bu.
Each region has its own unique region boss, and this confrontation requires far more than mere brawl.
Her bölgenin kendine özgü boss'u var. Bu yüzleşme. Anladım, tamam.
Your actions shall determine the very state of Setera.
Çok güzel düşünülmüş ya. Ya oyuncu hiçbir şekilde boş bırakmayı düşünmüyorlar. Sürekli bir şeyler yapacaksın. Farm attın, gittin geldin, tekrardan alan boss'una girdin. Alan boss'u bitti, region boss geldin. Gittin tekrardan dimension'ları kestin. Geri geldin, zamanda yolculuk yaptın, portaldan girdin. Baya baya aktif olmamız gerekecek ya. Acaba solo yapabileceğiz mi her şeyi? Bence her şeyi solo yapmamıza izin vermez bu oyun. Mesela şunlara random party ile biraz zor. Çok güzel ya. Of.
Setera is a vast open world where exploration knows no bounds.
Bir de bunu beklemesi var değil mi?
Many unexpected encounters await your journey. You may come across monsters with abnormal attack patterns, sparking your curiosity and providing a chance to bolster your combat abilities.
Open World. İşte en merak ettiğim. Normal düzen benzer. Bayağı açık dünya diyor. Ha, farm bildiğin. Bildiğin farmlayacaksın monsterları. Buraya bak ya, atmosfere bakar mısın ya? Atmosfere bakar mısın? <sighs>
Scattered throughout Setera, labyrinths are unstable realms of fractured space-time.
Labirent. Burası en merak ettiğim ya. Nasıl bir içerik yapacaklar çok merak ediyorum.
Shaped by unknown forces, labyrinths bend the laws of reality, forcing you to engage your senses from a new perspective.
Katman katman mı olacak? New World'deki gibi bazı yerlerde ufak tefek bulmacalar olacak. Onları çözeceğiz, devam edeceğiz.
You must solve complex, interconnected puzzles to uncover the secrets buried within.
Çok merak ediyorum bunu ya. Bir de bunları yapmazsak mesela geri düşecek miyiz?
Combat is just as natural within labyrinths, bursting with the tension of intricate puzzles.
Bazılarımızın mesela sevmediği şeyler bunlar. Bu contentleri yapmadığında mesela. Burada mesela
Sudden encounters with monsters heighten the otherworldly atmosphere, intensifying the thrill and pacing of every moment. Labyrinths are the greatest enigmas of Setera, harboring mystical challenges for all.
bir de kolla oynanabilecek mi diyecektim. Tam right button simgesini gördüm. Tamam, kolla da oynanıyor. Kolla destekliyorsa harika. İnşallah full destektir. Trigger falan. Bu baya baya eğlenceli gözüküyor ya. Oğlum biz neye düştük ya? <laughs> Neye düştük biz ya? Neyi beklerken nelere düştük? Çok iyi değil mi ya? Harika. Zamanlaması falan çok iyi olması gerekiyor. Süper. Çift zıplama falan acaba bütün klaslarda var mı double jump? Gerçi stamina ile alakalıysa vardır. Bir de tek düze yapmamışlar bak. Mesela bazı dungeonlar var. Dümdüz koşmalı böyle. Hani hiçbir işe yaramayan bir şey yaptığında mesela bir şey kazandırmayan dungeonlar var. Onlar gibi değil.
Outlaws have started to spread across Setera.
Baya baya iyi.
Take on bounty missions to track and eliminate these outlaws.
Bu tarz oyunlarda bu şart bu arada. Kanun kaçakları. Ha, bounty hunting bak, bu da güzel bir yetkinlik.
With each target, you'll learn more about their backstory and unique arsenal of exploits.
Bunu
Fighting these unpredictable foes will prove a fierce challenge. As you complete missions and increase your bounty level, tougher enemies and await.
burayı söylemişler zaten.
Build up your reputation as a bounty hunter and grow in strength. Join the hunt and bring justice to Setera.
Acaba ben en çok burayı merak ediyorum bir de şey olarak. Buranın rolü ne olacak? Bounty hunting tarafında mesela rolümüz ne olacak? Tam olarak core görevlerden mi, ana görevlerden mi?
Certain regions are particularly susceptible to conflict, giving rise to dangerous PvP zones.
Yoksa yapmasan da olur kardeşim, boşluğa düştüğünde falan mı? Ya dikkatimi çeken tek şey gerçekten bu grafiklerle akıcı bir oyun sağlayabilecekler mi ya?
These areas, you're free to engage with as you choose.
PvP kısmı diyor bak mesela şu an.
Draw your weapon and fight to the death.
Burası oyunun en değerli noktası olacak ama yani bilmiyorum.
Safe zone is still exists, but take heed once you cross the line. Danger can strike at any moment.
Bir de işin hile kısmı var mesela. Orayı nasıl kullanacaklar?
In PvP zones, monsters aren't your only enemy.
Yani nasıl koruyacaklar?
It's up to you to decide or foe.
Bilemedim, orayı düşünmedik hiç. PvP tarafında mesela neler olacak? Makro serbest mi? Script yazılabilecek mi? Herhangi bir şekilde 3. partiyi destekleyecek mi? 3. parti desteklendiğinde veya işte tespit edildiğinde ne yapılacak? Bunlar merak konusu. Ama bir şey diyeyim, PvP tarafı da baya baya güzel gözüküyor. Hani öyle ölümünü bitmeyen PvP'ler yok.
Throughout your journey, you will encounter unexpected events such as monster attacks, shifting environments, distress calls, and more.
Baya baya taktik oyunlarla beraber kolayca veya zor zor bir şekilde alt edebileceğiniz ortam var. Kalkıp da böyle dümdüz kör gibi vurayım, skill'leri boşaltayım, ölen ölsün kalan kalsın diye baya taktik yapman gerekiyor.
The sense of immersion, drawing players into sudden combat and giving shape to a living, breathing world.
Dynamic Events. Onlar neymiş? Ha tamam. Yine iyi, bol bol açık dünya var ya.
An almost unseen path can evolve into a battlefield.
Ama bunlar genelde sıkıcı görevler oluyor ya. Bak çok insan böyle es geçecektir bu Dynamic Events'ler.
Crucial crossroads.
Çünkü ödülü çok azsa, günlük sık sık yapılabilen bir şeyse çok bilmiyorum. Ata binme falan var mıydı ya bu oyunda sürekli?
In Seterra, you will come across a range of trials to challenge your resolve, insight, and combat skills.
Trial işte benim en çok merak ettiğim. En merak ettiğim yerde mesela. Ben kaç kere en merak ettiğim dedim.
These immersive battles are filled with puzzles and various mechanics, offering countless opportunities to put your wit to the test.
Sürekli çok dedim mi? <laughs> Demişimdir. Şu an olayın şokundayım. Ciddi anda kafamda bin bir tane soru işareti var. Ne zaman çıkacak? Nasıl olacak? Oh.
Similar to roguelikes, trials feature shifting conditions that demand creativity and adaptation. The choice is yours to take a risk for greater reward or play it safe. Each decision shapes a route that's uniquely your own.
He, risk ödül skalası var. Daha zorlu, daha fazla ödül.
Trials are living
Easy, daha az. Bundan bahsetmiş miydik? Ben ilk Chrono Odyssey videosunda bundan bahsetmiş miydim? Ödül zorluğuna göre ödül artışı bahsetmiştik değil mi? Ya oğlum adamlar yapıyor gerçekten, şu an o kadar okey gidiyor ki oyun.
Grow, forge your path ahead.
O neydi bir dakika, orada bir pot vardı. Elixir of Enhanced Protection ne diyor? A rare potion infused with mystic power permanently increase physical defense artırıyor. Aynı zamanda 10 HP veriyor. Güzel. Bunları içeride alıp PvP'de kullanabilecek miyiz? Yazıyor mu? Yazmıyor. Ama muhtemelen kullanabilecektir. Mesela Extra Life diyor. Pardon, Elixir of Life diyor. Fragment of Evanescence. Aha. Amber Breath ve Recipe Potion Cure. Baya baya içeriden anladım.
Grow, adapt, forge your path ahead.
Tamam. Bu trial'lardan aldıklarımızla PvP tarafında veya diğer yerlerde kullanabileceğimiz şeyler alacağız muhtemelen. Onları da altyazıya bakmadım. O yüzden çok dinlemedim de şu an odaklanamıyorum şeye. Altyazıya. Bayağı görsele boğuldum ya. Şu an 2K'da izliyoruz değil mi? 4K'da izliyormuşuz. Tamam, okey. Başka nere var?
There's more to life than combat in Seterra.
Upgrade tarafını falan.
Its vast lands are rich with plants, ores, and monsters, scattered across a timeline that stretches from ancient eras to the distant future.
Tamam. Gathering crafting tarafı olacağını söylemişlerdi zaten. Bak karşı tarafta adamlar mesela kimisi yaprak topluyor, kimisi post skinning yapıyor. Burada wood cutting var, mining var. Baya baya geniş o zaman.
Gather what you find to craft valuable items and unlock new possibilities.
Tamam, craft tarafı var. Bunları görmüştük zaten. Ne istiyor? Gold istiyor. Tamam, level falan da istiyor.
In Seterra are rooted in exploration, spanning gathering, processing, and crafting
Tamam. Özellikleri ne mesela? Belt of Strength. 5 STR 3 Dex veriyor. Aynı zamanda bonusu var. Increase Gathering Master by... Ha, toplamayla alakalı. Swordsman X, tamam anladım.
each opens a new path of progression.
Yine bu bayağı şey olacak. Spesifik bonuslar falan var. Bunlara göre combine build falan yapacağız. Attack diyor. Incoming damage reduction, stagger boost. Aynen. Dediğim gibi. Nasıl neydi o? Throne Liberty'de vardı ya.
Step beyond the battlefield, collect resources, forge your own gear, and shape your journey in new ways.
Aynı mantık. Set bonuslardan tut işte spesifik bonuslar. Toplamayla alakalı bir şey yapıyorsun. Ona göre armor kostüm giyeceksin. Ne diyorlar?
Life in Seterra isn't tied to sword and spell.
Trait'ler olacak.
There's an adventure waiting in every step
Unique armorlarda ne var mesela? Tier 5 diyor. Crescent full hand kafalı 40 def veriyor. Account bound diyor. Aa, account bound olayı var. Ama mesela yandakinde yazmıyor diyecektim. Yazıyor. Owned diyor Swordsman. Ha. Account bound olayı birazcık sıkıntı olabilir ya. Bence pazara koyulabilmeli. Bir ticaret dönmeli en azından. En azından bir ticaret dönmeli. Çünkü gerçekten şu oyunda bir şeyler aldıktan sonra sevinememek kötü olabilir. Mesela unique bir eşya düşürdün. Kafanda var aynısı. Ne yapacaksın? Satman lazım. Pazara koyabilmek için de trade'in olması lazım. New World'deki gibi en azından. Hani BDO gibi trade'e kapalı yaparlarsa birazcık sıkıntılı olabilir bence.
and a
Mesela sen ne düşünüyorsun bu konuda? Trade'e kapalı olur. Kimle konuşuyorsun?
crafted by your own.
<laughs> Abi yorumlara yazın şu fikirlerinizi, gerçekten çok merak ediyorum. Oyun gerçek manada beklediğimiz gibi mi gidiyor yoksa korkutuyor mu? Bence şu an korkunç derecede iyi gidiyor. Yani craft tarafı, gathering tarafı, etkinliklerin zenginliği, armorlar falan çok güzel bu arada, hoş gözüküyor. Ve en sevdiğim olay, kıyafetler sürekli aynı şekilde kalmıyor. Bazı oyunlarda öyle biliyorsunuz. Adamlar hazır asset koymuşlar. Armorlar neyse öyle kalıyor. Sadece üstündekileri içerik olarak değiştirebiliyorsun. Burada akışta görsel olarak bir şeyler de var yani. Görsel olarak görebiliyorsun geliştiğini.
The Chronotector is a powerful artifact capable of manipulating time and space.
Kalkanlar falan işlemeleri çok güzel. Silahlar çok güzel. Grafik kalitesi çok güzel. Evet, Chronotector'a bakacağız şimdi.
Those chosen to bear its power are granted access to abilities that defy the limits of reality.
Tamam, bu zaten zaman yolculuğu falan yaptığımız şeylerde kullanılan değil mi? Isolation, Reversal, Resistance, Summon, Tune.
Your Chronotector will evolve with time and experience. As it grows in strength, you will gain greater precision and power to unlock your full potential.
Tamam, bunları da zamanla geliştiriyorsun. Güzel. Aa, oo, çok iyi. Ha, bunu hepsini de yapıyormuş. Ben sadece o Katanalı Hacı ablanın yaptığı bir şey sanıyordum bunu.
Only the Chronotector can command time and space.
Ha, bunu herkes kullanabilecek. Bu Chronotector özelliği süper.
In the right hands, it holds the power
Oğlum bak, bir şey değil mi? Dikkatinizi çekti mi bir şey? Bak, yandaş çağırabiliyorsun yanında.
In the right hands,
Görüyor musun?
it
Bak bir tane, bu normalde bize karşı gelen bir boss.
holds the power to shape the world.
Ama bildiğin solo leveling'deki gibi yeniden diriltmişiz ve karşısına koymuşuz bossların. Çok çok iyi ya. Çok çok iyi. Zaman ileri sarsalar da keşke. Bir an önce 2025'in son çeyreğine girsek. Chrono Gate. Bunu hiç görmedik. İçerik olarak ne yapacak burada?
Ağzımız açık andaval gibi izliyoruz şu an ya. 13-4 dakikası kalmış. Bitme lan. Mesela bu bir boss'sa çok aciz düşmedi mi? Bir anda böyle andaval gibi düştü. Bak yukarıya oğlum. Anne beni niye bıraktın aşağıya? Bunun kızgınlığıyla. Ha bak biraz önceki mesela bizim tarafımızda savaşan boss şu an Chrono Gate'de karşımızda.
Chrono Gates are at the core of Setera, holding the secrets of time itself. Within, you'll come face to face with overwhelming odds as you take on punishing, fast-paced boss encounters.
Ha burası da boss phase. Tamam anladım.
Every strike, every dodge demands sharp timing and precision, delivering a hardcore combat experience of depth and skill.
Thousand Fault Piercer. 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 Bu baya baya zor ama ha.
Enemies you defeat don't stand a match.
Staminası var yaratığın falan.
With the power of the Chronotector, you capture their souls and summon them as specters in battle.
Yendiğiniz düşmanlar öylece yok olmazlar diyor. Chronotector'un gücüyle onların ruhlarını ele geçirirsiniz. Sen aynen. Bunu kesiyorsun. Gücünü ele alıyorsun.
The stronger the foe,
Yukarıda bir tane daha boss var gördünüz mü? Sol üstte bakın. Orada biri daha var bak.
the greater the power you wield.
Hazırda bekliyor. Bunu devirince o mu gelecek acaba direkt yoksa o bomboş öyle...
Face a thrilling battle as you challenge Chrono Gates throughout the land.
Ha, her yerde varmış tamam. Tema. Gözcüler. Aman Allah'ım. Chrono Gate falan diyor. Abi şu görsellere bak, şu oynanışa bak. Uf, çıkana kadar downgrade falan yemez umarım ya. Çok güzel görünüyor şu an. Baya baya. Oğlum ya çok iyi değil mi ya grafikler falan? Hani bak bu Souls-like var işin içerisinde. MMO öğeleri barındırıyor. Açık dünyası var. Ne bileyim gelişim sürecini canlı canlı izleyebileceğin bir ortam var. Doyasıya boss fight'lar var. Ekiple oynamak istiyorsan oynayabilirsin. Solo oynamak istiyorsan umarım oynayabilirsin ama bazı bosslar falan ciddi ciddi klan gerektirecek gibi görünüyor. Beni korkutan o. Bütün etkinliklerde klan sanki birazcık faktör olacakmış gibi. Bilemedim. Umarım klansız da oynayabiliriz ama şu dünyayı gerçekten solo keşfetmek istiyorum.
Begin your journey across time and space. In this uncertain world,
Çünkü söz vermişlerdi. Solo ve pay to win olmadan oynayabileceksiniz demişlerdi.
and shape how the story will unfold.
Bakalım. Bakalım. Bu belirsiz dünyada hikayenin nasıl ilerleyeceğini yalnızca sen şekillendirebilirsin. Artık gel, ne olur gel, ne olur gel. 20'si ile 22'si arası diyor. Playtest diyor. Hadi bakalım. <laughs> Devamında var mı bir şey?
One last tip.
Son bir ipucu. Aha.
Hidden deep within Setera is yet another challenging content mode, Eden. Though anchored to land, Eden exists beyond all timelines.
Eden. Onun bu ne?
Present nor future. Here, you'll descend into an abyss of endless dungeons, each one a nightmare without end. Eden is home to powerful bosses, forgotten by the rivers of time. You must face these overwhelming forces, either alone or in balance, and claim the reward of the void.
Bu ne lan? PvE PvP karışık mı? Hayır.
However, these treasures needed to thwart the void.
Oho!
Pumpkin varmış. <laughs> Oha.
However, these treasures are no ordinary
Dakikalı bu arada ha, süreli. Giriyorsun, yaptın yaptın, yapamadın out.
rare and immensely powerful. They can blind even the purest of heart.
Ve ciddi ciddi nadir ve son derece güçlülerdir diyor.
In the shadow of temptation,
Oğlum bir dakika. Bir şeye bakacağım.
spoil.
Yukarıda PV PvP yazmıyor bu.
They can blind even the purest of heart to greed.
Ya
In the
bunlar rakip mi yoksa random NPC oyuncu mu yani, şey mi? Mob mu?
shadow of temptation,
Ama bir şey değil mi? Loot items. Baya baya best slayer falan diyor. Dagger'lar falan unique oğlum bu.
even trusted comrades may turn foe.
Altta yazıyor mu ya? Dur bakmadım hiç.
They can over each one forgotten by the rivers of time.
Tamam. Her bir sonun kabus. Edin zaman tamam.
You must face these overwhelming forces, either alone or with allies, and claim the reward.
Ha, şey yok. PvP tarafı yok anladığım kadarıyla.
However, these treasures are no ordinary spoils. Rare and immensely powerful, they can blind even the purest of heart.
Şey gibi mi acaba ya? Path of Exile'daki Hall of Fame gibi mi? Belli başlı oyuncular ama scriptleri var sadece. Gerçek canlı PvP değil. Bildiğin yani rastgele getirilmiş oyuncular var. Belli build'larla karşına çıkabilen oyuncular olacak. Onlar insan gibi, senin gibi ama otomatik dövüşecekler. Öyle bir şey mi acaba? Yoksa direkt NPC boss mu?
Shadow of temptation, even trusted comrades may turn foe.
Güvenilen dostlar bile düşmana dönüşebilir diyor. Ananı avradını.
Boundless realm steeped in darkness. The deeper you venture, the greater the risk and reward. But be warned, the path forward may offer no return.
İleriye giden yolun geri dönüşü olmayabilir diyor. Ne oluyor oğlum?
Your time.
Ölünce her şey komple gidiyor mu?
All acquired rewards are stored in a cube, but it too has a cap. Choose your inventory wisely, for all else will be lost.
Envanterinizi akıllıca seçin falan diyor.
You must return to Setera before time runs out.
Baya baya.
If you fail to escape, everything you claimed will turn to dust.
Çok iyisin be. Çok iyisin be.
Descend depths, where time is your greatest threat, for fortune favors the bold.
Feleksiz oyun, çok iyisin. Of.
May the blessings of time guide your journey in Chrono Odyssey.
Zamanın bereketi Chrono Odyssey yolculuğu. <laughs> Şuraya baksana oğlum, sürekli bir şeyler düşüyor. Ve geçiş sahnelerinin bekleme ekranı olmadan yapılabilmesi. Çok çok güzel. Çok çok güzel.
Of, bir an önce gelsin de oynayalım şu oyunu artık ya. Vallahi beklemekten bunaldım. Galiba bu oyun o işte bahsettiğim 3 oyun arasındaki en iyi. Şu an 1'e yükseldi gözümde. Çünkü diğerleri hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Ne Ashes of Creation hakkında yine bana mail göndermişler. İşte şunu satın al, şunu yaptık, şunu göreceksin. Sürekli bir şeyler yapıp bir şeyler satın al diyorlar. Ne zaman açacaklar bilmiyorum. Riot'un MMO'su zaten belli değil ne zaman çıkacağı. Şu an net bir şekilde göreceğimiz ve üzerine konuşabileceğimiz tek oyun bu. Gelin bu konu hakkında yorumlarda buluşalım. Beğeninizi atmayı lütfen unutmayın. Sizlerle beraber bu kitleyi büyütmeyi düşünüyorum. Açıkçası Chrono bunun bel kemiği olacak ve bu oyun üzerinden yürüyeceğiz. Zamanla belki daha iyi oyunlar, daha güzel oyunlar, daha güzel contentler göreceğiz ama şu an üzerine konuşacağımız oyun bu ve ben çok mutlu oluyorum bu contentleri gördükçe. Umarım haftada bir, iki güne bir, her gün paylaşırlar. Çünkü ciddi manada gün sayıyoruz çıkana kadar. Çıktığı günde bakalım nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.